Bir zamanlar uzak diyarlarda parlayan yıldızlarla dolu bir gökyüzü vardı. Bu yıldızlardan biri Zeyna adında çok meraklı bir yıldızdı. Her gece gökyüzünde parlayarak insanların hayatlarını izlemek istiyordu. Zeyna'nın en büyük hayali insanların en güzel anlarına tanıklık etmekti. Her gece ışıldarken aşağıda neler olacağını sabırsızlıkla bekliyordu. Bir gün cesaretini topladı ve yeryüzüne inmek için yola çıktı. Yavaşça cennetten kayarak aşağıya süzülen Zeyna sonunda küçük bir kasabaya indi. Ay ışığında her şey daha da güzelleşmişti. Ağaç yaprakları mücevherler gibi parlıyor ve çiçekler zarifçe dans ediyordu. Zeyna çocukların koşup oynamalarını izlemeye bayılıyordu. Bir grup çocuk parkta oyun oynuyordu. Kahkahaları gökyüzüne kadar ulaşıyor gibiydi. Zeyna onlara katılmak istiyordu ama görünmez olduğu için onları rahatsız etmek istemedi. Aniden bir çocuk topunu dışarı fırlattı ve heyecanla onun peşinden koşmaya başladı. O anda Zeyna'nın gözleri parladı. Onlara yardım edebilirim diye düşündü heyecanla. Yakındaki ağaçtaki bir yaprağa elini salladı ve rüzgarın yardımıyla havaya kaldırdı. Yaprak çocuğun gittiği yere doğru süzüldü. Çocuk düşen yaprağı görünce şaşırdı. Yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. "Ne güzel bir yaprak," diye bağırdı arkadaşlarına. Zeyna'nın kalbi mutlulukla doldu. Bu minik mutluluk anını yaratmak ona yetmişti. O gece boyunca Zeyna birçok mutlu ana tanıklık etti. Aileler sıcak yemeklerin etrafında toplandı, arkadaşlar samimi sarılmalar paylaşıyordu. Her sahne onun kalbine daha fazla parlaklık katıyordu. Gece sona ererken içini üzüntü kapladı çünkü eve dönme vakti gelmişti ama artık anlamıştı ki insanlar zor zamanlar geçirse de içlerindeki sevgi her zaman galip geliyordu. Sonunda uzaya yükselirken son kez aşağıya bakıp hafifçe fısıldadı. Her insanın içinde kendi yıldızı vardır. Onu bulmaları yeterli. O andan itibaren herkesin hayallerini korumaya söz verdi ve başını yukarı kaldırırken gözlerini kapattı.